Alo, Eylem Hanım merhaba.
Efendim? Merhaba Eda Hanım.
Eylem Hanım, İzmit İstanbul istikameti 5 yolu üzerinde kaza yaptık. Polisi aradık ama yaralanma olmadığı için gelmiyorlarmış. Ne yapmamız gerekiyor?
Merhaba, Kocaeli Kaya Sigorta'dan Eylem ben. Böyle bir durumla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiğini sizlerle paylaşıyor olacağız. Herhangi bir kaza durumunda eğer ölüm ya da yaralanma durumu söz konusu değilse polis olay yerine gelip tutanak tutmamaktadır. Bu durumda sizler araçlarınızı kıpırdatmadan önce olay yerini gösterip fotoğrafları çekmenizi istiyoruz. Sonrasında araçları müsait bir alana alıp sizlere poliçenizle birlikte teslim edilmiş olan kaza tespit tutanağını doldurmanız gerekmektedir. Kaza tespit tutanağını açtığınızda sol tarafta örnekli olarak gösterilen haliyle sağ taraftaki bilgileri kendi araç bilgilerinize doldurmanız gerekir. Sonrasında ıslak imzalı olarak birer nüsha alabilirsiniz. Kaza tespit tutanaklarının tutulmasının ardından eğer aracınız yürür durumda değilse sizlerle paylaşılmış olan yol yardım numarasını arayarak aracınızı istediğiniz özel ya da yetkili servise çektirebilirsiniz. Aracınızın yetkili servise çekilmesinin ardından elinizdeki belgelerle birlikte hasar dosyamız açılmasının ardından eksper aracımızı görecek. Sonrasında da kusur oranı dağılımları belli olacaktır. Konuyla ilgili merak ettiğiniz soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.